İbrahim telefon varmış baksana. Telefona sen baksana. Sen çok güzel bakıyorsun ha.
Ben bakıyorum.
Oynayarak.
Ah, belim ağrıyor.
Oynayarak.
Ya <laughs>
Vallahi. Alo.
İbrahim.
o nasıl tele... Alo dedi ya.
Alo. Alo.
Telefon...
İbrahim kameraya bak artık.
Alo dedim, alo.
Televizyon programındayız İbrahim.
Allah'ını seversen ya.
Alo.
Kameraya kameraya.
Alo.
Alo. Ebru Sargın, doğru mu?
Evet doğru. İzmit'ten arıyorum ben. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar, hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Ee, Aras Bulut'la görüşmek için bire, Hazal Kaya, <laughs> Hazal Kaya için ikiye, Eser için sıfıra basın. Kendisi öyle çünkü, sıfır.
Ee, ben hepinizle görüşmek istiyorum ama. Mümkün mü?
Tabii ki de buyurun, program sizin, istediğiniz kadar.
İbo!
İbo. Baya beni, beni ekmek almaya yollayacak sanki İbo. İki ekmek bir yoğurt.
Ya <laughs> benim kızım var da. on altı yaşında bir kızım var.
Maşallah.
Ee, Oğuzhan'ın fanı, fanlarından biri.
Benim yok yani.
Kendisini çok seviyor.
Ama bana İbo diyor.
Sizi de seviyor tabii ki de.
Oğuzhan fanıymış. E, e, kızı varmış e, Ebru Hanım'ın.
Benim mi?
beş yaşında.
Ha.
beş mi?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Az evvel söylenenleri Oğuzhan'a niye tekrar ediyorum?
Oğuzhan Bey, sizin fanınız.
Ya nasıl beş yaşında? on altı yaşında dedi.
on altı mı?
Sen kimle konuşuyorsun ya?
on altı yaşında, evet.
on altı mı? Aa pardon, beş gösteriyor. Yani ben yanlış anlamayın. Ee, küçük göster.
Pardon, e, ben annesiyim ama.
Ee, ben e, sesiniz çok genç olunca on altı yaşında bir kızınız olması bana fazla geldi yani.
E, ben otuz altı yaşındayım ama o yüzden.
Ebru Hanım.
Teşekkür ederim.
Yani genç, genç, sesiniz çok genç. Ee, konuklarımız var.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, Öykü Hanım, Müfit Bey, Aras Bey, Hazal Hanım, Oğuzhan Bey.
Ee, evet, e, ben tabii ki de muhakkak var.
Ee, sorunuz var mı acaba?
Ee, Hazal ve e, Aras Bulut'a sorularım olacak.
Evet.
Oyunculuğun hayatlarında nasıl bir yeri var?
Nasıl? Ekmeğini oradan kazanıyor ya. Baya bugün yumurtasını
Hadi buyur. Hadi buyur cevapla.
Ekmeğini oradan yiyor dedi.
öyle kırıyor.
Bir tane daha sorum var ama.
Hazal'cığım, oyunculukta hayatında nasıl bir yeri var? Senin için oyunculuk ne demek?
<laughs>
Kendi sorusuna kendi güldü ya.
ee, eğer bir film yap eğer
Ne soru sormuş?
Ebru Hanım.
Ha.
bir film yapsalardı başrolde kimi e, seçerlerdi?
Anlamadım.
Ee, eğer bir dizi veya film yapsalardı e, başrolde kimi seçerlerdi?
Yürü yürü.
Ha, bir yönetmenlik yapsaydınız diyor. Sizin filminizde başrol kim olsun?
Aynen öyle.
Yürü.
Kim olsun isterdiniz mesela?
Yönetmen olsanız başrol kim olsun ister?
Yani o nasıl nasıl bir
Kimi beğeniyorsun mesela oyuncu olarak? Yani bu benim dünyadan da olabilir.
yani nasıl bir senaryo çekeceğim onu?
Vallahi ben Hazal'ı oynatırdım.
Ay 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 ay.
Sen de bana <laughs>
He, sen de onu tamam.
Sen de beni de diyor ya. Yakışıyor mu sana?
E ne yapalım oğlum, soruya bak.
Jön adam.
Bir şey söyleyeceğim İbo, film çekiyorlar yine sana şans vermediler, haberin olsun.
Ee,
Aa, ben verdim az önce romantik komedi
Bana
Ama film çekiyorum deyince.
dedim ama rica ederim.
romantik komedi de olur dedi.
Ha.
Olur dedi bana Hazal ya.
Ya romantik komedide mesela başrol Aras'la oynarsın, arada girer komiklik yapar çıkar bu ya.
Aa, niye Seth Rogen olunca oluyor da?
Ama işte romantik komedi.
Ama Seth Rogen'la İbrahim arasında biraz fark var bence.
Tamam işte.
İbrahim.
Seth Rogen'ı aa.
Sen benziyorsun ha.
Seth Rogen falan dedi. Ya bir yerlere beni koydu bu kız ya, bırakın.
Hayır o... <laughs>
Doğru.
Ee, evet e, bu soruya cevap alamadınız. Başka sorunuz var mı?
Ya niye cevabı versene cevap.
Ben cevabımı aldım. Bir de e, Öykü Hanım'a benim sorum vardı.
<laughs> Oo, doğru, haklısınız Ebru Hanım.
Ya ay estağfurullah öyle bir şey olmasın ya, cevap versene.
Bu, bu ünlüler hep böyle cevap vermiyorlar maalesef.
Olur mu öyle şey ya?
Olsun, hiç
Hayır hayır biz
Hayır
Bir
önemli
cevap verelim
hayır.
değil.
ya,
şey söyleyeyim, bayağı
E,
olur mu?
cevap veriyorlardı ya.
Yok buyurun buyurun ver, veriyorlar.
Ebru Hanım.
Ya yine program kon...
Ya yine konuşturmuyorlar bizi ya.
ben cevabımı aldım diye düşünüyorum.
Bizi konuşturmuyor bunlar.
Hadi söyle. Söylemediniz o yüzden buyurun.
E oyunculuk falan. <laughs>
Kimi oynatırdınız?
Ya kimi oynatırım senaryoya göre değişir. Oyunculuğun hayatımdaki yeri mutlu olduğum yere kadar. Mutlu olduğum yere kadar devam edeceğim bir meslek oyunculuk.
Ha, mutlu olduğu yere kadar da.
Mutsuz olursam yapmam diyorsun.
Mutsuz olursam yapmam.
E ne kadar güzel bak, hiç he- hedefi yok, on numara bence.
E öyle ama öyle hani mutlu ol.
Sen?
Yani mutlu <laughs> sen.
Bak Ara, Aras da hemen cümleyi benim için bir tutku diyecekti. O deyince <laughs> hemen fıstın. Senin için abi ne?
Evet ya, e, bir arayış var ya hepimizin içinde aslında. Biraz klasik gelebilir ama benim için öyle. Bir sürü şeyler öğreniyorsun. İşte çikolata ben yapmayı nereden öğrenebilirdim ki? Böyle bir şansla bunu sağlıyor bana. Mutlu olduğum işi yapmamı sağlıyor. E, ben de bunun bir şans, kader olduğunu düşünüyorum. Yani uçak mühendisliğinden buraya gelmek ve hani bunun da tadını çıkarmak ayrı bir lüks. E, o yüzden mutlu olduğum işi yaptığım bir meslek dalı.
Alan.
Alan.
<laughs> Ben durup durup alan dedim.
Hayır geldiğin yer de öyle kötü bir yer değil yani, onu söyleyeyim de.
Hayır
İbrahim,
Alan mı?
hayır
Uçak
İbrahim,
estağfurullah.
mühendisinden buraya gelmek diyor.
İbrahim ben merak ediyorum.
Şükürler olsun ya.
Oyunculuk senin için ne anlama geliyor anlatır mısın?
Ben mi? Benim için mi oyunculuk?
Baya net sen İbrahim dedim.
Oyunculuk benim için bir anlama gelmiyor. Oyunculuk oyunculuk işte yani. Güzel. Güzel işte oyunculuk.
Bu arada gerçekten öyle bir şey var.
İşte o yüzden
Oyun, oyunculuk. Yani hani ben...
Evcilik ya işte.
Ya oyunculuk
Ya içindeki,
Özü o değil mi abi?
oyunculuk
içindeki çocuğu
Sen
ne, nerede güzel biliyor
kaybetme
anne ol, ben
musun?
diyorlar ya aslında.
Böyle se,
baba falan.
Ya içimdeki çocuk mu dedi ya?
oyunculuğun güzel tarafı şu. Sevdiğin insanla oynuyorsan çok keyifli oluyor ya. Böyle bakıyorsun, oynuyorsun, güzel oluyor.
bize anlatma. Milyonlar seni izliyor şu an ya. Sanki evdeyiz ya.
Milyonlar nerede?
Ya bu çocuk niye bu
O...
Ya büyük malzeme kaçırdım ama.
programı öğrenemedi anlamadım ki ben ya. Bir ekrana bakıyor, bir oraya bakıyor böyle.
Bak önümü delikliyorum gör.
Önünü altı kere ilikledin, yedi kere de açtın.
Bu programa git. Ya.
Ben buradayım, beni unuttunuz mu?
Ya bir kere açıktı, öyle açtın. O yüzden yedi o da.
Ya programa koyun gelmişti ya, onun gibi davranmıyor mu oraya çıkınca? Bir ileri gidiyor, bir kenara gidiyor. Korkuyor insanlardan falan.
Hayır korkmuyorum. Ben soruyorum, herkesin nabzını tutmaya çalışıyorum ama çok tutamıyorum.
Çok, pardon. Tutuyorsun.
Güzel.
Çok
Tamam bir...
Ee, Ebru Hanım başka soru var mı?
iyisin şu an. Sen kulağını kameraya mı dayıyorsun şu an?
Ee, bir de Öykü Hanım'a sorum var.
Evet.
Ben buradayım, beni unuttunuz mu?
Buyurun Ebru Hanım, unutmadık, buyurun.
Oraya bakıyor, kameraya baktık bakmıyor.
Ee, şarkıcılık hayatını nasıl etkiledi?
Ha?
Ee, Öykücüğüm bana soruyorum.
Ee, Öykücü. <laughs> Öykücüm sana soruyorum.
Öykücüm sana da şarkıcılık hayatını nasıl etkiledi?
Öykücüm soru soruyorum, Müfitçim sen anla. Olur. <laughs> Öykü Hanım, şarkıcılık evet.
Şarkıcılık hayatını etkiledi mi? Nasıl etkiledi? Ya da hayat, ya da hayatında olmazsa
Şarkıcılık diyor. Hayatın...
Duyuyor duyuyor.
olmazları nelerdir?
Olmazsa olmaz. Tamam.
Şarkıcılık hayatınızı etkiledi mi Öykü Hanım? Nasıl etkiledi?
Bir şey söyleyeyim.
Ben e...
Bir soru soruyor, sonra ikincisi birinciyle çok alakasız oluyor. Yanlış mı hissediyorum ben?
Evet.
Evet.
Şarkıcılık hayatınızı nasıl etkiledi? Oto tamir işine nasıl bakıyorsunuz falan gibi böyle. Alakası iki soru soruyor.
<laughs>
Teşekkür ederim ee, soru için. Ben herhalde mesleğini severek yapan şanslı insanlardan biriyim. Yani öyle olduğumu düşünüyorum. Maalesef herkes bu şansa sahip olamıyor. Ee, herkes sevdiği işi yapmıyor maalesef. Ee, bir takım mecburiyetlerden dolayı ee, ve çok küçük yaşlardan itibaren şarkı söylediğim için e, elbette zaten hayatıma yayılan bir tutku şarkı söylemek.
Ya.
Yemin ediyorum.
Ebru gözlerim doldu yemin ediyorum şu an. Bravo, ne kadar güzel bir cevap. Ee, ne...
Yani
Başarılar dilerim ben hayatınızda.
Bir şey diyeceğim, Öykü.
Ee, teşekkür ederim verdiğiniz cevaplar için.
Çok özür dileriz gerçekten bu çocuk. Bu...
Ve ben şunu da belirtmek istiyorum. Ee, programınız başladığından beri e, size bağlanmak istiyorum ama e, bir türlü bağlanamadım ama e, ben bunu gerçekleştirdim. Teşekkür ederim gerçekten. Şu an çok mutluyum.
Biz teşekkür ederiz, ne demek.
Evet.
Ve, ve ben programınıza iki sefer geldim İzmir'den. Haftaya yine oradayım. İnşallah Allah nasip ederse.
İnşallah, İnşallah bekleriz.
Tekrardan geleceğim.
Ee, bir, bir isteğin var mı benden? Ne? <laughs>
Ya bana giriyorsun.
ee,
Teşekkür ederim. Oğuzhan, Oğuzhan seni çok seviyorum.
<laughs> Ay ne tatlı.
Cansın.
al.
Ee, Oğuzhan'a söyler misiniz rica etsem? Kızıma bir selam söyleyip el sallar mı?
Kızının adını sor, selam söyle.
Adı ne adı?
Gizem.
Kendisi on altı yaşında, konuşamıyor mu şu an? Nerede o?
Konuşuyor bu. Verebilirim kendisini.
Oğlum yasak ya.
He, hemen.
Alo.
Aa, yasakmış. Bay bay.
Oğuzhan seni çok seviyorum.
Seni, ben de seni seviyorum. Canımsın.
Ay çok teşekkür ederim canımsın.
Canım. Haftaya görüşüyoruz.
Ya hiç tanı hiç tanımadan
Görüşürüz. Çok seviyorum seni.
Hadi bay bay.
İyi ki
nasıl seviyorsun ya?
Evet,
Sağ ol.
varsın.
Ben gerçekten
bir...
Selam söyle şeylere.
tam bir popstar oluyor.
Ya ben de seni seviyorum dedi.
Haftaya görüşürüz.
Bay bay.
Ee, e, Ebru...
Bir şey İbrahim ilk yani program kontrolden çıkıyor.
Efendim.
Toparlar mısın?
Ee, Ebru Hanım, e, çok teşekkür ediyoruz aradığınız için.
Önünü ilikle, önünü önünü.
Çok sağ olun.
Ee, size iyi yayınlar dilerim.
Ee, haftaya da bekliyoruz. Çok sağ olun. Haftaya da bekliyoruz burada.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, eyvallah.
Görüşürüz. Kendinize de.
Burada.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, eyvallah.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Önce sen kapa.
Bravo İbrahim.